Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte önümdeki bütün abur cuburları yiyeceğiz. İlk önce bunu yiyeceğiz. Bu arada bunu esnetip de arkadaşlarım var, iki tane arkadaşın varsa bunu esnetebilirsiniz. Güzel. Şimdilik minare odası ya. Şimdilik bunu yiyeceğim. Bu adam bu kadar boyutu. Boynum boyutunda. Güzel bunun tadı. Az önce yediğimden daha da güzel. Şimdilik bu cipste sıra. İçinden aldık. Yeme testi. Güzel. Bunun ikisi de. Yeni içeceklerde sıra. Şu anda elimde çilekli aromalı Fusti var. İçiyoruz.
Bunun tadı da güzelmiş. Bunun tadı da güzeldi. O az önceki içecek var ya, işte video bittiğinde içeceği içeceğim gene, endişelenmeyin. Şimdilik billi çikolatamız da sıra. Şimdilik billi çikolatamızda. Herkes bunu biliyor. Biliyordum. Herkes bunu biliyor işte. Böyle kahverengi dışında geliyor. Ve içinden bir tane çıkardım. Şimdilik bu arka yeri var ya, işte o yerden başlayacağımız açmaya. Tek bir açışta çikolata karşımızda. Bir de Ülker yazıyor. Şimdilik bu içecekte sıra. Arkadaşlar, ağzım çikolatalı diye kaldı. Arkadaşlar, ben açamadım.
Altını da göstereyim arkadaşlar. Böyle. Ve işte o. Bir de bunun bir hilesi var. İçtiğinizde içindeki topçuklarını alıyorsunuz böyle. Ondan sonra bir yere üflediğinizde tüfek gibi ışın hızında çıkıyor. Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte önümdeki abur cuburları yiyeceğiz. İlk önce bunu yiyeceğiz. Oo. Bakın. Bundan bir tane yiyelim. Orada bunu ayrı ayrı yiyelim. Tadı güzelmiş. Şimdilik diğer abur cuburumuza geçiyoruz. Diğer abur cuburumuz işte bu sürpriz oldu. Bu arada BİM'den ben şikayetçiyim. Burada bir Hot Wheels vardı. Hot Wheels'ı da diğer YouTube videoma çektirmek için alacaktım. Hem BİM o Hot Wheels'ları bana vermedi. Gene yarın satacaklarmış. Böyle saçma bir şey var. Marketlerde hiç böyle şeyler yapmasını ben istemiyorum. Zaten. Şimdilik kaç. Şimdilik kaç. Şimdilik oyuncağı açıyoruz. İçinden minik bir araba çıktı. Araba çok kolay bir de. Şöyle taktım da. Şöyle bir kurbağalı araba çıktı. Çok güzel. Bir de diğer iki sürpriz yumurtalardaki dandik arabalar gibi değil. Şimdilik başka yiyeceği açacağız. Bunu.
Bakın şimdi bunu açıyoruz. Bakın ikisi poşette. Ben ilk poşeti açacağım. İkinci poşeti açmayacağım yani. Tadı güzelmiş arkadaşlar. Sıra benim en merak ettiğimdi. İlk cips duvarımızı kırıyoruz. Bu arada götüm yanacak. Sizlere bunu söyleyeyim. Şimdilik roket hızında ayağa vuracağım. Arkadaşlar çok acımış aşağıdaki link. Oh. Siz de çok video istiyorsunuz. Ben de kendimi bile yapıyorum. İlk cips duvarımızı kırdık. Emir benim boğazım yandı. İndilik.
Tanıştırıyorum parayı.
Şimdi kıyaksı deniyoruz. Fokus fokus bu açılsın. Şimdilik o kadar acı ki bu. İnanamayacaksınız. Hani?
Bildiğim bunun tadı kırak. Daha da fazla acı hissetmeye başlıyor. Tadı güzelmiş hem de çok az acı. Bir de isotlu. Şimdilik bunda. Katmanı açtık. İkinci katmanı açtık. Katmanı açtık. İkinci katmanı açtık. İlk önce beyazlığın tadına tadalım bakalım. Ağzımdaki acı tadı gitmeye başladı. Bundan yiyeceğim bir de. Şimdilik çikolatanın tadı güzelmiş. Güle güle arkadaşlar. Bir de bu araba kurbağa. Kurbağaların bastığı şey arabanın arkasında. Güle güle.